Evet, herkese merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi umarım sesim geliyor arkadaşlar bu arada. Şimdi bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Eğer buraya bir kağıt aldım arkadaşlar elime. Eğer abone olup yorumlar abone oldum diye atarsanız arkadaşlar size kağıda arkadaşlar isminizi yazacağım arkadaşlar. Bakın bir abone bir yorumla birlikte arkadaşlar bu kağıda adınızı yazacağım arkadaşlar. Ne olursa olsun adınızı arkadaşlar yazacağım. Sadece bir abone bir yorum yeter arkadaşlar. Bir abone bir yorum olursanız arkadaşlar buraya adınızı tek tek yazacağım. Ama eğer süper chat veya süper teşekkür alırsanız buraya adınızı yıldızlı yazacağım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi normal bir şekilde isminiz abone olup yorumda da abone oldum diye yazarsanız isminizi burada direkt göreceksiniz arkadaşlar. Yorumları şu anda bekliyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gelsin bir bakacağız arkadaşlar. Abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsanız bu iş tamamdır arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsanız siz arkadaşlar adınızı şöyle tek tek satırlara yazacağım arkadaşlar. Ee, bu kadar kolay ve güzel bir şekilde yazacağım. Eğer süper chat veya süper teşekkür alırsanız adınızı özel yazacağım buraya. Bakın yıldızlı arkadaşlar. Yani bir abone bir yorum yeter. Eğer yüz like gelirse yüz like gelirse arkadaşlar herkesin adını tek tek okuyacağım. Herkesin adını tek tek okuyacağım. O yüzden arkadaşlar bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım kim abone olup yorumlara yazacak ki ben abone oldum diye. O zaman işte ben adını yazacağım buraya. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Orada biraz küçük kanal olduğum için geç izleniyorum ha. Normalde hemen izleniyorum. Umarım sesim geliyordur. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsınız. Buraya isminizi direkt yazıyorum. Yazıyorum. Süper chat veya süper teşekkür yıldızlı yazılır. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi bir abone bir yorum direkt buraya adınızdır. Yani abone artı yorum eşittir ad olacaktır arkadaşlar buraya. Eğer canlı yayını görürseniz e, arkadaşlarınızla paylaşın. Eğer paylaşırsanız abone de veririm bak. Size.
Evet arkadaşlar, abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsanız arkadaşlar sizin adınızı buraya yazıyorum. Yazıyorum. Abone artı yorum eşittir adı arkadaşlar. Ad. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer arkadaşlar süper teşekkür, süper veya chat alırsanız size adınızı yıldızlı yazacağım. Yıldızlı. Evet, bekliyorum. Bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu sizin şeyinize bağlı, isteğinize durum yani bu isteğinize bağlı bir durum. Özel olarak. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. İlla gelen olacak arkadaşlar. Bakın. Abone artı yorum buraya adınız demektir arkadaşlar. Abone oldum. Yorumlara atarsanız hemen arkadaşlar adınızı yazacağım buraya. Evet. Şöyle bir hemen yapıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar abone olup like atıp yorumlara yazarsanız abone oldum like attım diye adınızı buraya yazıyorum direkt. Ama eğer giderseniz süper chat süper chat olursanız adınızı özel yazın ve videonun sonunda okuyacağım tek tek ismini. Dediğim gibi abone artı yorum arkadaşlar eşittir addır. Ad. Evet. Bu neymiş? Bu artı var. Heh. İsterseniz arkadaşlar bir anket başladım. Ee, değiştirme anketi. İsteğinize bağlı durum. Yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsanız adınızı buraya yazıyorum arkadaşlar. Satır satır ayarladım. Abone ile yorum adınız demektir arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet. Eğer arkadaşlar süper chat veya süper chat alırsanız adınızı buraya büyük yazacağım. Bak alan büyük burada, fark ettiyseniz. Buraya böyle büyük büyük adınızı yazacağım, merak etmeyin. Ve video sonunda okuyacağım adınızı. Teşekkür ederim. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olup yorumlara yazarsanız abone oldum diye adınızı buraya tek tek yazıyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dediğim gibi abone artı yorum eşittir adınızın buraya yazılması demektir arkadaşlar. Eğer yüz, yüz beğeni alırsak arkadaşlar, gerçekten yüz beğeni alırsak arkadaşlar yüz kez top sektireceğim. yüz kez arkadaşlar. yüz beğeni alırsak direkt yüz kere top sektireceğim arkadaşlar. yüz kez demek eşittir yüz kez top sektirmek demektir. Hadi bakalım, iddiamı da buraya koyuyorum. Eğer iki yüz beğeni alırsa balon patlatacağım arkadaşlar. İğneyle de balon patlatacağım. Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar abone olup yorumlara yazarsanız adınızı buraya yazacağım arkadaşlar. Alt satırlara tek tek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar abone olup yorumlara yazarsanız direkt adınızı buraya satır satır yazıyorum. Eğer adınızı burada görmek istiyorsanız adınızı abone artı yorumu buraya yapıştırırsanız adınızı yazarım. Formülümüz bu. Abone artı yorum. Eğer yıldızlı görmek istiyorsanız adınızı e, süper chat'te süper teşekkür yaparsınız arkadaşlar. Adınızı böyle büyük satırda yazacağım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Abone olup arkadaşlar yorumlara abone oldum diye yazarsınız. Buraya arkadaşlar adınızı yazacağım direkt. Hadi arkadaşlar abone olup yorum yapın bak. Buraya vurdum hatta. Abone olup yorumlara yazın arkadaşlar. Adınızı iki kere bile yazarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsanız o böyle yazacağım adınızı full. Eğer süper çıktı süper çıkarsanız yıldızlı yazacağım adınızı. Yani bunlar mesela videosunda da okuyorum ben bunları özel olarak. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da ilk, ilk canlı yayınım. Hani onda bir önce canlı yayını vardı da o canlı yayında şey o olmadı, onu bilmiyordum nasıl canlı yayın yapılacağını. Olmadı pek. Evet arkadaşlar, abone artı yorum arkadaşlar, yorumla yazarsanız abone oldum diye hemen arkadaşlar buraya adınızı yazacağım arkadaşlar. Adınızı buraya yazacağım arkadaşlar. Abone olup da yorumlara yazarsanız adınızı buraya yazacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, abone olup yorumlara yazarsanız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi bak şöyle bir şey var. Eğer video beş yüz like alırsa arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Evet, yüzümü göstereceğim. Eğer beş yüz like alırsa zaten yüzüm var da bir yerlerde. Oo, sildim onu. Yüzümü göstereceğim bak, beş yüz like olsun yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Ayrıca abone olup arkadaşlar yorumlara abone oldum diye yazarsanız adınızı bu satırlara tek tek yazacağım arkadaşlar. Eğer şey istiyorsanız süper çift veya süper teşekkür olursanız adınızı yıldızlı yazacağım. Yani adınızı şu bildiğiniz şu adı buraya yıldızlı yazacağım. Büyük bir bak satıra büyük bıraktım bilerek, hani süper teşekkür falan alırsınız. Böyle yapacağım. Anlayacağınız yani.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yüz like alırsak yüz kez top sektireceğim. iki yüz like alırsak balon patlatacağım. beş yüz like olursa da yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yani bundan ötesi yok bence. Çok kişi yüzünü gizler ya, ben sözümün eriyimdir yani. Direkt açarım mesela. Hani bazı arkadaşlar var biliyorsunuzdur yani. Yüzümü mesela göstereceğim der, prim kasar, prim kasar. En sonunda kanalı satar oraya buraya. Biz öyle değiliz. Biz gösteririz arkadaşlar. Sözümüze dururuz. Bak şuradaki beğeniyi görüyor musunuz bilmiyorum ama bende öyle gözüküyor işte. Burası arkadaşlar beş yüz olsun, yüzümü göstereceğim. Ayrıca arkadaşlar abone artı yorum arkadaşlar, yorumlara abone olup yorumlara ab abone oldum diye yazarsınız arkadaşlar, adınızı buraya yapıştıracağım direkt. Bekliyorum. Eğer süper chat veya süper teşekkür alırsanız yıldızlı ve büyük yazacağım adınızı. Ve sonunda da okuyacağım ayrıca. Dediğim gibi yüz like'de top sektirme, iki yüz like'de balon patlatma, beş yüz like'de de ne diyeceğim? Yüzümü göstereceğim beş yüz like'de. Yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar beş yüz like'de. Ee, like atan arkadaşlar. Like atıp abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsınız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar adınızı yazacağım arkadaşlar bu satırlara. Ee, arkadaşlar bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Bekliyoruz. Biz sabrederiz arkadaşlar böyle işlere. Siz zaten yapmanız gerekeni biliyorsunuz arkadaşlar. Bir abone olup bir de like atarsınız. Yorumlara abone oldum diye yazarsınız arkadaşlar. Adınızı buraya yazacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Eminim birisi gelecek. Dediğim gibi bu ilk canlı yayın açışım olduğum için arkadaşlar şu an pek gelen yok yani. Onu söyleyeyim. Bu da arkadaşlar çok sıcak yani. Biliyorsunuz zaten malum sıcaklar geldi. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, neyse konumuza dönelim. yüz like, yüz like gelirse top sektireceğim. iki yüz like gelirse balon patlatacağım. Ee, öyle video çekerim canlı yayın. beş yüz like gelirse de arkadaşlar dediğim gibi yüzümü göstereceğim. Bence bu en iyisidir bu arada. Evet arkadaşlar, bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. YouTube be, YouTube be, öner be. Şunu arkadaşlar şöyle bakalım be. Evet arkadaşlar. Evet. Şu an arkadaşlar ilk ilk canlı yayınım olduğu için arkadaşlar gelen yok. Ama gelen olursa da dediğim gibi abone olup yorumlara abone oldum diye yazarsanız adınızı buraya yazacağım. Süper chat veya süper teşekküre yıldızlı ve büyük bir şekilde yazacağım ve sonları okuyacağım ayrıca. yüz like gelirse top sektireceğim. iki yüz like gelirse balon patlatacağım. beş yüz like gelirse ise yüzümü göstereceğim. Evet. Yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Eğer arkadaşlar. Bakın.
Süper chat ve süper teşekkür. Yani bu videoda onuncu kişi yaparsa süper chat ve süper teşekkür, bakın bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. iki yüz lira vereceğim ona. O da iki yüz lira vereceğim arkadaşlar. Eğer e, onuncu kişi süper chat ve süper teşekkür yapan onuncu kişiye benden iki yüz lira hediye olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani bu arada arkadaşlar. Onu da not olarak ekliyorum arkadaşlar duruma. O yüzden arkadaşlar bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi gücünüzü gösterin. Abone artı yorum eşittir at. Eğer süper chat ve süper teşekkür yaparsanız adınızı hem büyük hem de yıldızlı, bir de video sonunda arkadaşlar ekstra olarak okuyacağım adınızı. Merak, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ve adınızı ayrıca süper chat ve süper teşekkür bu arka satıra, arka sayfaya yazarım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Siz yapacağınız şey abone ve like arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın bu arada. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi biraz daha devam edelim, öyle kapatırım. Arkadaşlar birazcık daha devam edelim, öyle kapatırız. Evet. yüz like gelirse top sektireceğim. iki yüz like gelirse balon patlatacağım. beş yüz like gelirse yüzümü göstereceğim. onuncu süper chat bir süper teşekkürde onu yapan kişiye iki yüz lira vereceğim. Yani onuncu süper chat süper teşekküre gelen kişiye, yani mesela hani süper teşekkür atıyorsunuz ya, süper teşekkürü atan onuncu kişi benden iki yüz lira alıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim bu arada. Ona göre arkadaşlar bekliyorum arkadaşlar. Hani iki yüz lira arkadaşlar. Bence bu gayet iyi para. Mesela siz yüz lira atın, ben iki yüz lira vereyim, kârı geçersiniz, anladın mı? Evet, dediğim gibi abone artı yorum at. Süper çesik, süper teşekkür veya süper sticker atarsanız adresi yıldız ve büyük bir şekilde yazacağım ve video sonunda okuyacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Değerli like'lerinizi, abonelerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar ben görüyorum zaten. Başka videolar mesela bunun gibi videolar çeken var. Adamlar beş yüz izleniyor. Biz sıfır izleniyoruz. Adalet işte yani. Adalet pek yerini bulmuyor. Ama illa bulacak, emin olun. Arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, evet. Evet. Dediğim gibi ilk canlı yayınım olduğu için şu anda pek bir izlenme yok. O yüzden arkadaşlar bir abone gelmeli, yorum gelmeli. Bir bakayım yorumlara ya. Allah Allah ya. Evet. Evet, böyle çevireyim ben şimdi. Bakın. Hoppa. Hoppa. Bak. Böyle geldi. Böyle geldi. Benim adım Ege. Ben kanalıma abone olamıyorum ama en azından yorum yazabiliyorum. O yüzden buraya yazıyoruz arkadaşlar. Hemen dur bir dakika. Ya şey yazıyoruz ismimizi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazdım arkadaşlar ismi. İsmi yazdım arkadaşlar. Arkadaşım şu an ara sıra bakıyor. Onun da ismini yazayım. Onun da ismini yazayım. Bunun da ismini yazayım. Kardeşim umarım görürsün canlı yayını. Umarım görürsün canlı yayını. İkimizin ismini yazdık. Yazdık arkadaşlar ikimizin ismini. Evet, dediğim gibi arkadaşlar abone artı yorum. Yorumlara yazıp arkadaşlar abone oldum, abone oldum diye yorumlara yazarsanız isminizi buraya yazıyorum arkadaşlar. Süper chat veya süper teşekkür olursanız hem adınızı yıldızı yazacağım şöyle göstermek gerekirse hem de büyük yazacağım adınızı arkadaşlar. Bir akşam video sonunda göstereceğim. Dediğim gibi yüz like'da top sektireceğim, iki yüz like'da balon patlatacağım, beş yüz like'da yüzümü göstereceğim. Hani bu süper teşekkür veya süper sekiz alma var ya. onuncu süper teşekkür alan kişiye de benden iki yüz lira ödül. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın hatta böyle koyuyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, bekliyorum arkadaşlar değerli yorumlarınızı ve like'larınızı. Benim için bu şeyler çok önemli arkadaşlar. Destek olmanız çok önemlidir. Umarım aranızdan biri sonradan bu videoyu görür arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar birazcık daha yapalım arkadaşlar yayınımızı. Şöyle güzelce eğlenelim, öyle kapatırız arkadaşlar yayınımızı. Dediğim gibi bekliyoruz arkadaşlar. Biz sabırlıyızdır arkadaşlar böyle konularda. Bekleriz arkadaşlar. Bekleriz olur, bekleriz olur. Sabreden kazanırmış. yüz like'de top sektireceğim. iki yüz like olunca balon patlatacağım. beş yüz like olunca da yüzümü göstereceğim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz dediğim gibi. Süper teşekkür al- alıyorlar yani. Siz onuncu kişi olursanız süper teşekkürde iki yüz lira ödül vereceğim. Bak iki yüz lira gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar durumlar böyle. Ee, ben böyle arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz canlı yayınların devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Bay bay. Ciao.